Görmesem daha iyiydi seni orada o gece Aradan yıllar geçti silmedi hafızamda Her gece Duygularıma esir oluyorum seni görünce İnsan bin kere mi bir kere sevince Ruh bedende ayrılıyor çekimine girdim Bir kere daha yandım ama canım gördüm ve sevindim. Bir kere daha yandım Amacım gördüğüm esenindi bir kere daha yandı amacım gördüm